Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Allah.
Ben Aras. Biliyorsunuz zaten.
Ben Allah. Allah.
Ela da yanımda, kuzenim. Bugün sizinle ne çekeceğiz?
Granny.
Bu ne? Ha.
O ne? Ben bir tane şundan
Evet arkadaşlar.
Al Aras.
aldım.
Hangini alacaksın hadi.
Bundan aldım. Bundan aldım.
Hı.
Tamam. Bir tane de şundan aldım.
Al.
Bay bay.
Al.
Görüşürüz amca.
Hadi.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Ela hazır mısın?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuzdur artık ailemiz gerçekleşmiyor. Ondan birisi abone olmazsa artık kapatacağım hesabımı. Abi hile buldum.
Abone olun.
Arkadaşlar bug'ları bulacağız. Bugün bug yapacağız. Tabii bu gelmez. Annem gelsene. Ne oluyor oğlum? Bug'ımız olmadı arkadaşlar. Diğer öbür bug'a geçeceğiz. Direkt ben zaten size izlediğim değil mi?
Do, re, mi, ro, mi, re.
Ama onun için oyundan çıkmamız lazım. Evet, Granny bug'lara yazalım. Komikçe ben yazıyorum. Neden? Ha, bilmeyi.
Kaplumbağa dedem. Bir şey söyleyeceğim ben.
Ama bu
Gönder.
Bir tane uygulama yükledim YouTube'a.
gönder ne? Leri.
Bok.
Granny Box.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Granny bokları.
<laughs> Kadına.
Hadi.
Abi baklar nerede?
Bokları yazdım. <laughs> Granny baklavaları.
Dur bir. Bakları.
Baklavaları.
Aa, bakları.
Baklavaları.
Pardon bakları. Bokları. Bokları. Bakalım arkadaşlar.
Ve en üste çıkıyoruz. Şuraya tahtaların yanına gelip vazoyu içeriye atıyoruz ve saklanıyoruz. Granny'yi bekliyoruz. Ve geldi. Ve Granny'miz tahtayı deviriyor. Ve çekiçsiz açıldı.
Evet arkadaşlar. Birinci bakımız böyleydi. Pardon, bokumuz yiyecektik.
Da re mi ro mi ro da re mi re mi da re mi.
Yapıyoruz. Ne oluyor? Oğlum geriden devirdi. Kendi sesime geliyor. <laughs> Bu arada Granny kör. Bizim sesimizden yani. Arkadaşlar nasıl bir şey yaramadım?
Ne bakıyorsun abi be? Bir şey yok işte, yokuz ya. Bugün kimin doğum günü? Aras'ın doğum günü değil. İyi ki doğdu Aras.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Arkadaşlar 200 abone
Arkadaşlar Ebine ebine ebine.
pardon 10.000 aboneye ulaşırsak ne yapalım?
Ne yapalım? <gasps> Ne yapalım? Söyleyeyim. Dedem geldi ya.
Size müthiş bir tane video yapacağız.
Dedem geldi.
Biraz saklansan ben de saklanıyorum.
Ben saklandım, görmez beni.
Ne oldu?
Look sarı kadar şey.
Oha arkadaşlar gerçekten bir şey. Ne oluyor lan? Ela ne yapıyor?
Gözlük yapayım.
Evet arkadaşlar. Lan! Ne oluyor lan?
Orası bir çeksene oradan.
Evet arkadaşlar bakın mükemmel gitti. Bir tatlıyız.
Nasıl işte. Bak bana sarı
Ela ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Bak Ela tatlı. Mal gibi. Sen de abi mal mısın? Aa, kapı açılmama sesi. <laughs> Erkek ya.
Hani Pamuk nerede ya?
Ya dede.
Gelmedi mi?
Yok o gelmedi.
Ne? Ben o geldi zannettim ya.
Dede bak video çekiyoruz.
Tamam. Pamuk, hoş mu geldin, boş mu geldin söyle bak. Bende de zevk var mı?
Arkadaşlar. Şu anda dedem dünyanın en kızdırıyor. Bunu WhatsApp'a atacağım. Milyonlarca.
Kaç para verdi Allah bilir bakın. 30, 40, 50 lira vermiş.
<laughs> 30 lira ver.
50 güzel. 50 güzel.
Sana da 50 verdim, sana da 50. Tamam mı?
Bana niye bir tane daha 50 vermedi? Ben ondan vereyim.
He? Oğlum,
Ananın. Arkadaşlar. Bu kadar yeter. Artık öbür bakımda geçeceğiz. Hazırız, hazırız, hazırız. Abi nefret ediyorum şu reklamlardan. Deniz mi burası kanka? No. <laughs>
Kaydırıkıp
Evet arkadaşlar çok özür dilerim. Neden reklam geldi? Ela lütfen durur musun? Dikkatimi de. Tövbe tövbe. Halıyım var ya. Deniz.
Otur bir şöyle. Şöyle dur.
Ya ne oluyor? Ela lütfen yapma. Ela.
Hayır. Yine yapmıyorum.
Ben oyun oynuyorum.
Ben bir şey yapmıyorum. Dur.
Bunu da var. Ya git. Ya gitsin.
Ya ben şu an oynuyorum.
Ben anlatacağım bir şey yapacağım.
Hadi. Bu ne lan? Oğlum adam bildiği bütün her yere. Ha bak nereye gidiyorum? Ananı kendimi de attım aşağı. Bunu zaten benim için. Bu ne lan, Arapça yazıyor.
Yo, ben okuyabilirim.
Suriyeli. Bence el yazısı. Çünkü bunu Türk yapımı yapmışlar zaten. Abi tövbe tövbe. Geldi. Başucuğumuzda koşuyordu. Hadi bay bay hocam.
Ben vuramıyorum.
Aa bak şimdi buraya geldim ve buraya geliyor. Aa ne yapıyorsun kafa?
<laughs>
<laughs> Hiç kimse beni sevmiyor. Çok iyi bir tanesi. Ela dur. Ela. Bana küserim.
Kız.
Bana ne? Kız.
<laughs>
Ela silahı çıkaracağım, onu vuracağım.
Ben silahımı çıkartayım bak. İyi izle. Bak iyi izle. 1, 2, 3.
Anne.
İyi izle bak. Silahımı çıkartayım mı kardeş?
<laughs> Çıkar bakayım anne terliğimi.
Silahımı çıkartayım mı kardeş?
Çıkar bakayım.
Çıkartırım oğlum. Bak. Bak nereye? Bak bak silahımı çıkartayım mı kardeş?
Ne?
Bak şimdi.
Anne. Ela bir dur.
Dur.
Lan lan. Fena kötü bir tane ne oldu? Sesi duydu annem Allah. Nasıl benim gibi?
Video tam yok. Gülmeden Allah'ını severek. Hadi. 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 Sesi duyuyor musun? Galiba birisini mahalle ediyor. Ay
<laughs> Saçım mı var? Erkek.
Gitmiş midir?
Gitmiştir. Hatta gitmemiştir.
Gitmemiş. Ela.
Allah.
Bak kapı açan, kapı açılıyor, kapanıyor. Bu nasıl bir alet?
Bugün cuma, enseyi kapa.
Öyle. Kapı şurada açık. Anası. Evet, videoda olduğumuz için küfür etmek istemiyorum abi.
Oo, videoyu unuttum da bir şey diyecektim. İki videoda olduğumuzu hatırlattım.
Evet arkadaşlar, ben de unutmuşum ya. Eğlence kapamışız. Allah Allah. Hayat zordur. Mücadele.
Ya şu saatte şey yapma.
<laughs>
Hayır dur be.
Bak Aras. Aras. Aras.
Şimdi birisi çocuk senden olduğunda Aras çok kötü.
Evet arkadaşlar.
Ve videomuzun daha sonuna geldik.
Ne diyorsun Ela, videomuzun sonuna gelmedik. Daha birinci bug'ı yapmadık.
Kanalımıza abone olmayı, ben gidiyorum. Müzik bir şey yok.
Sen gidiyor musun?
Hatta
Saat kaç? Gidiyorsun. <laughs>
Aras. Aras.
Kız bayıldı. Ben de bayılayım. Ben de bayılacağım. Aa, ayılmış. <laughs> Gitmiş mi? Ela yapma. Diskalifiye oldun artık, videoda değilsin.
Hayır, şükürler olsun.
Ela! Ela ne yapıyorsun?
Kapat kapıyı göster kimse yok.
Ela.
Beşiktaş hayırlı olsun hoca ifadesini kullandık.
Gelmezsen gelme. Şaka yapmıştım. Evet arkadaşlar. Uzun gece sonunda. Mal gibi. Daha hemen denemedim. Evet. Where are you? Evet arkadaşlar. Ben şaka yapmıştım. Tam da gitti işte şimdi yine gel. Ela. Anam. Abi yeter. <laughs> Evet arkadaşlar, yatak bug'ını deniyoruz. Bak olmazsa artık videoyu kapatırım arkadaşlar. Abi yeter lan. Hani Ela şu yastık var ya. Hani bu yastık var ya. Ela hani bu yastık var ya. Bu yastık sana girsin. <laughs> Anne.
Allah'ım 13 gelsin lütfen.
Şaka.
100 bin.
Ne çağırıyor? Bir şeyden öğrendik.
Nasıl konuşun alıyorsunuz gene?
Anneanne, anneanne. Arada dedi ki Ela hani bu yastık var ya, bu sana girsin dedi.
Hı. Çok ayıp.
Yok ayıp bir şey değil.
Bir daha oynama.
Tamam, oynamadım.
Artık utanıyorum. Bütün artık benimle oynamıyor. Hasan abi kim?
O Hasan abi kim ya? Lan Hasan abi. Gel buraya Hasan abi. Seni ben şimdi. Mr. Beast, seni ben şu anda bir görüntülü arayayım da. <laughs> Ben arıyorum. <laughs>
Nerede ki?
Güzel oynayalım. Ay yamuk yumuk bir şey mi çekiyor? Video mu çekiyor?
Aa Ela, biz videoyu unutmuşuz. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu unutmuşuz. Ela yapma bak, videoyu unutmuşuz. Arkadaşlar buradaki videomuz bu kadardı. Abone olun. Ela dur bir videoyu kaldırayım. Öyle yap, öyle öyle. Ya bu beni delirtecek ya. Ela. Ver. Snapchat'e girdi. Evet arkadaşlar, daha çok videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
İstemeyin. Abone olmayın, like atmayın. Parasız kalsın. Sakın ha, o abone olmayın.
Bak hayalimi gerçekleştiremem mi? Tamam öyle olsun o zaman. Hayalim gerçekleştirmeyin. Hadi yürü git. Plaket almaktı benim hayalim, biliyor musun sen?
Yürü git dediğin anneme söylüyor.
Ne?
Yürü git dediğin anneme al.
Yo, ben öyle bir şey demedim ki. Ne oldu?